Sonunda ayrılık vakti geldi ve uçağa binip İstanbul'a doğru yola çıktım. İlk defa dış hatlarda bu fiyatları görünce şok oldum. İlk her yer bir euroydu arkadaşlar. Sadece burası Türk parası yazıyordu. Ve bu menüye toplamda birazdan göreceğiniz gibi bin yüz yirmi altı T L ödedim. Şaka gibi aa, değil. Yani Euro'ya çevirince gerçekten çok büyük bir fark var. Nusret de varmış. Fiyatlara bakayım dedim. Çekmedim, unuttum ama en ucuzu dokuz yüz kırk beş T L'den başlıyor. Salatalar biraz <laughs> daha ucuz. Kim salata yiyecek ki? Suyumuzu Allah'tan böyle içme yerleri var. Oradan bedavaya <laughs> getirdik. Yoksa yani gerçekten para dayanmazdı su içmeye. Böyle küçük yerler var. Uyumak isterseniz bu da on yedi Euro'dan başlıyor saat yediden sonra. Eğer yastık vesaire isterseniz de onlar beş euro. Hiç canım çekmemesine rağmen gördükçe canımı çektiren şeylerden biri de baklava. Tanesi iki yüz T L, kaç euro ediyor siz cevaplayın. Portakal suyu üç yüz lira. İnanamıyorum fiyatlar. <laughs> Bilmiyorum, fiyat algımı ben de kaybettim. Şöyle simit ayran alayım dedim. Yani çok yine pahalıya kaçmadan ne kadar tuttu dersiniz? beş yüz T L ödedim. Fiyatlar gerçekten arkadaşlar inanılmazdı. Yani euroya bile çevirince ben inanamadım. Yani çok da iyi değildi, böyle içini göstereyim. Euro'da bile çok büyük bir farklar oluyordu, e, Portekiz'e kıyasla. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu fiyatlar normal mi?